Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu motifimizi elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. İlk önce sihirli halkamızı yapıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Ve toplamda on altı tane trabzan yapıyoruz boşluğumuzun içine. İki kere de çıkıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. İpimizi çekiyoruz. Toplamda on altı trabzan yaptık. Üzerine almadan ilk yaptığımız trabzanın üstüne bir kere de bu şekilde yapıp çıkıyoruz. Şimdi üç zincirimizi çektik. Toplamda yine on altı tane trabzan yapacağız. Aralarına birer zincir çekip on altı tane trabzanımızı yapacağız. Bir zincir çekip her trabzanın üstüne basarak, batarak toplamda on altı tane trabzan yapacağız. Evet, trabzanlarımızı arasına birer zincir çekerek bir, iki, üç, iki, dört oldu. beş. Toplamda on altı trabzanımız olacak. Arasına birer zincir çekiyoruz. Her trabzanımızın üstüne batıyoruz.
Bir zincir yapıp trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincir yapıyoruz, çekiyoruz. Trabzanımızın üstüne batıp iki kere de çıkıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Trabzanımızı yaptık. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. on beş, on altı. Bir zincirimizi çektik. Üstüne almadan trabzanımızın üstüne batıp bir kere de çıkıyoruz. Bu şekilde topladık. Toplamda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı trabzanımız oldu. Evet. Şimdi her trabzanımızın içine birer tane fıstık yapacağız. üç zincir çekiyoruz. Dörder tane fıstığımızı dolduruyoruz. üç, dört. Bir kere de topluyoruz bu şekilde. Bir tane fıstığımızı yaptık. üç zincirimizi çekiyoruz. Tekrar diğer trabzanımızın boşluğuna fıstığımızı yapıyoruz. Toplamda dört tane fıstık doluyoruz. Araya üçer tane zincir çekerek fıstıklarımızı dolduralım. bir, iki, üç zincir çektik. Fıstığımızı yine dört tane dolduruyoruz. bir, iki, üç zincir çektik. iki, üç, dört. dört tane dolduruyoruz. Bir kere de topluyoruz. üç, bir, iki, üç, dört. Toplamda yine on altı tane fıstığımız olacak. Üçer tane zincirimizi çekiyoruz. bir, iki, üç ve dört. Fıstığımızı topladık bu şekilde. Bir kere de topluyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz aralara yine. Yine dörder tane doldurup fıstığımızı Yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Ben fıstığımızı bu şekilde iki, üç, dört bu şekilde yapıyorum. Bir kere de topluyorum. Şu ilmeğimizi tutuyorum. Bir kere de çekiyorum. İki tane ilmeğim kalıyor. Buraya batıp üç ilmeğimi bir kere de topluyorum. bir, iki, üç. Tekrar diğer fıstığımıza geçiyoruz. iki, üç. bir, iki, üç, dört. Toplamda on altı fıstığımız oluyor. Her fıstığımızı dörder tane dolduruyoruz. Aralara üçer zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. iki, üç, dört. Evet, son fıstığımızı yapıyoruz. Toplamda dediğim gibi on altı tane fıstığımız oluyor. üç zincir çektik. İlk yaptığımız fıstığın en tepesine batıyoruz. Üstüne almadan alıp batıp bir kere de çıkıyoruz. Şimdi burayı yapacağız. Ee, boşluğa, iki fıstığımızın arasındaki boşluğa beş tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Daha sonra diğer fıstığımızın içine girip buraya, bu tarafa iki tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. altı zincir çekelim. Geriye dönüyoruz. beş tane sık iğne yapmıştık. Tam ortasındaki sık iğnenin tepesine batıyoruz. Üstüne almadan bir kere de çıkıyoruz. üç zincir çekip geri dönüyoruz. Şimdi bunun içini de toplamda sekiz tane trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz trabzanımızı yaptık. Üzerine e, ilmeğimizi dolamadan direkt iki tane sık iğne yaptığımız yere boşluğa batıp tekrar bir ve iki sık iğnemizi yaptık. Tekrar bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane iki fıstığımızın arasını sık iğne olarak doldurduk. Yine bir, iki. Bir tanesini beş tane dolduruyoruz. Bir tanesini de iki tane sık iğne doldurup altı zincir çekip geriye dönüyoruz. beş sık iğne yaptığımızın tam ortasındaki sık iğnenin tepesine batıyoruz. Bir kere de çıkıyoruz. Tekrar üç zincir çekip yine tekrar geri dönüyoruz ve toplamda sekiz tane trabzanımızı yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Üzerine almadan diğer sık iğnemizi devam ediyoruz. bir, iki. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Diğer sık iğnemizin iki fıstığımızın arasını dolduruyoruz. iki tane sık iğne, altı zincir, geri dönüyoruz. Yine sık iğnemizin tam ortasına batıyoruz. Bir kere de üzerine almadan üç zincir çekip yine tekrar geri dönüyoruz ve sekiz tane trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yine üzerine almadan batıyoruz. bir, iki. Tekrar beş tane sık iğne olarak devam. Evet, beş tane doldurduk. bir, iki. Son örneğimize geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimizi çektik. Yine geriye döndük. Üzerine almadan battık. bir, iki, üç. üç zincirimizi çektik ve geriye döndük. sekiz tane trabzanımızı yaptık. dört, beş, altı, yedi, sekiz trabzanımızı yaptık. iki tane sık iğnemizi yaptık. Toplamda iki, dört, altı, sekiz tane örneğimiz oldu bu kenarlarda. Şimdi ipimizi bu kenara kadar yürüteceğiz. Üzerine almadan batıyoruz ve bu şekilde çıkıyoruz. Tekrardan yine alıyoruz ilmeğimizi. Bir kere de çıkıyoruz. Şimdi tekrar bir daha yapalım aynı işlemi. İpimizi yürütmüş olduk. Şimdi üç zincirimizi çekelim. Üzerine almadan trabzanımızın tam buradaki boşluğa batalım. Top tekrar göstereyim. Batıyoruz. Bir kere de çıkıyoruz. Şimdi tirfillerini yapacağız. Motifimizin son sıra, son sırası olmuş oluyor. bir, iki, üç zincirimizi çektik. Aynı yere battık. bir, iki de çıktık. bir, iki, üç, dört. Toplamda dört zincir çekiyoruz. Tirfilimizi yapıyoruz. Araya isterseniz bir zincir çekin, isterseniz zincir çekmeden de yapabilirsiniz. Bir üzerine ben zincir çekmeden yapacağım. Bir tane üzeri ilmeğimi üzerine alıyorum, tığımın üzerine alıyorum ipimi. Toplamda trabzanımın e, toplamda altı tane tirfil yapacağım ve her trabzanın tepesine batıyoruz. dört zincir çekiyoruz. Tirfilimizi yapıyoruz. İpimizi tığımızın üstüne alıyoruz. Tekrar aynı şekilde bir trabzan, dört zincir çekiyoruz. Tirfilimizi yapıyoruz. Zincir çekmeden trabzanımızın üstüne batıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane bu şekilde tirfilimiz yapıyoruz. Toplamda altı tane tirfilimiz oluyor. bir, iki, üç, dört. Evet. iki, dört, altı tane tirfilimiz oldu. Şimdi son trabzanımızın üstü var burada. Bir yine üzerine alıyoruz. Trabzanımızın üstüne batıyoruz. Yine iki şekilde iki tane iki kere de çıkıyoruz. Şimdi üstüne tirfil yapmıyoruz. İpimizi üstüne doluyoruz tığımızın. Karşı taraftaki diğer çiçeğimizin üstünde bu ilk trabzanımızın boşluğuna batıyoruz. Tekrardan iki kere de çıkıyoruz. Tekrar burada bir zincir çektik. Yine aynı yere batıyoruz. bir, iki.
iki, üç, dört. dört zincirimizi çekip trabzanımızı yaptık. Tekrardan dört zincir çekiyoruz. Her trabzanın tepesine batıyoruz. Toplamda bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. altı tane trifilimizi yapıyoruz. Son trabzanımıza geldik. Yine aynı şekilde iki, bir trabzan yapıyoruz ama üstüne trifilimizi yapmadan karşı tarafa geçiyoruz. Karşı taraftaki trabzanımızın boşluğuna batıyoruz. bir, iki. Burada ister bir zincir çekin, ister çekmeden yapın, nasıl olursa. Ben çektim. Şimdi yine aynı şekilde altı tane trifilimizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Üzerine almadan battık. iki de çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört. Her trabzanın tepesine batmış oluyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Evet. iki, dört, altı. Trifilimizi yaptık. Şimdi üzerine alıyoruz. Tekrardan yine son trabzanımızın üstüne batıp iki kere de çıkıyoruz. Daha sonra yine üstüne alıp karşı trabzanların ortasına batıp bu şekilde yapıyoruz. Şimdi buralarda zincir çekerek yaptım. Burada zincir çekmeden bu şekilde alıyorum. Bir de o şekilde öyle yapalım. bir, iki, üç, dört zincirimizi çektik.
Araya hiç zincir çekmeden yapıyoruz. Toplam altı tirfilimizi yapıyoruz bu şekilde. iki, dört, altı. Evet arkadaşlar, motifimiz bitmek üzere. Son örneğimiz yine aynı şekilde trabzanımızı yapıyoruz. altı tane tirfilimizi yapıyoruz. Her trabzanın başına batıyoruz. iki de çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört. Toplamda altı tirfilimiz oluyor. Evet, iki, dört, altı. Şimdi son trabzanımızın üstüne batıp yine bir kere de üstüne tirfil yapmadan yapıyoruz. Ee, üzerine almıyoruz şimdi. Karşı tarafta da boş trabzanımızın tam ortasına batıp bir kere de örneğimizi topluyoruz. Bir zincir çekip örneğimizi bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, motifimiz bitmiştir. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.